Bir hakikat, çiçekler onun mührüdür. Bir bahar mevsiminde garip bir halde tefekkür ederek seyahate gidiyordum. Bir tepeciğin eteğinden geçerken parlak bir sarı çiçek gözüme ilişti. Eskiden vatanımda ve diğer memleketlerde gördüğüm o cins sarı çiçekleri hatırlattı. Şöyle bir mana kalbe geldi ki, bu çiçek kimin mührüyse ve kimin nakşı ise elbette bütün yeryüzündeki o tür çiçekler onun mühürleridir. Şu mühür düşüncesinden sonra şöyle bir düşünce geldi ki, nasıl bir mühür ile mühürlenmiş bir mektuptaki o mühür o mektubun sahibini gösterir. Öyle de şu çiçek bir rahmani mühürdür. Şu türlü türlü nakışlarla ve anlamlı bitki satırlarıyla yazılan şu tepecik de bu çiçeğin sanatkarının mektubudur. Hem şu tepecik de bir mühürdür. O zaman şu kır ve ova bir rahmani mektup şeklini aldı.